Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'ın ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Hoş geldiniz hepiniz videoya. Bugün biraz hileye takılacağım. Bir tane de görev yapacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce internetten biraz hile buldum. Onlara bakacağım, deneyeceğim. K, J, K, S, Z, P, J. Cheat activate. Bu silah hilesi. Aha bir sürü silah geldi. Alev silah falan geldi lan. <laughs> Oğlum çok iyi. El bombası. Yangın tüpü var lan. Sonra bıçak mıçak pompalı. Lan bu ne? İtfaiye beni suluyor. Oğlum öldürürüm sizi. Kafalarını patlattım. Sen şu itfaiyeyi bile aga. Daha bir sürü hile var. Hepsini deneyeceğiz. Polisler de damladı zaten buraya. Şöyle etrafı sulayalım abi. Oğlum çok zevkli lan. Bayağı zevkli etrafı sulamak. Çok çarptık amına. Mesela şu adamı sulayacağım. Uçuyor. Yürü git la buradan. Neyse bizim şimdi polisten kurtulmamız lazım. Nasıl yapacağız? Şuradan araçla inebilir miyiz? Nasıl kurtulacağız oğlum bundan? Oğlum bu nasıl susacak? Heh, sustu. Şimdi 250 bin dolar hilesi var. Ben onu deneyeceğim. Aha. Geldi lan harbiden. Oğlum çok müthiş bir şey ya. Sonra süper zıplama hilesi var. Onu deneyelim. Bu olmadı. Kan. Karo. Heh oldu. Zıpla abicim. Na harbiden bayağı iyiymiş. Ama canımız mı gidiyor bakayım? Evet canımız gidiyor ama. Bir de sniper var. Bu da çok iyiymiş.
Neyse biz şimdilik elde kalalım. Bir de CJ'in hiç acıkmama şeyi var. Onu da bir deneyelim. Dur lan nasıl? Han gri. Yok olmuyor. X point dom koca kafa modu. X point O M. Ne oldu lan? X point dome. Yok oğlum ya, farklı bir şey oluyor. Neyse biz şuradan bir çıkalım. <clears throat> Bu aracı istiyorum. Aracını yangın tüpleyeyim. Polis bey durun. Yine polisler takıldı lan peşimize. Bu yara kesiciye sokuyorum bak. Lan lan lan. Ama motor çok iyi lan. Ön kaldı. Onu nasıl kaldırıyorlar lan? Shift'le mi? Bas abi. Yo. 5'le mi? Ya da GTA'da ön kaldırmam yok. Lan ne yapıyorsun oğlum sen? Bura nere lan? Çabuk kasayı boşalt evlat. Hadi hızlı ol. Boşaltın lan kasayı. Oğlum sen. Hadi. Boşaltmıyor musun? O zaman mecbur biz kendimiz gireceğiz. Atla abicim şuraya. Atlanmıyor da ya. Para mara yok mu şurada? Neyse oğlum çıkalım buradan. Polisler hemen dışarıda base bekliyor. <clears throat> Lan! Kaka. Oh shit. Lan bu polis mi?
Lan barikat kurmuşlar. Of çok iyi be. Oğlum her yere barikat kurmuşlar. Ben şuradan bir driftle yapacağım. Lan geldiler. 3 yıldızla peşimdeler. Değiştir hemen şunu. Tabancaya geç. Hı, tamam. Bununla ateş edebiliriz onlara. Lan tekerimi patlattı şerefsizin oğlu. Haydi abicim. Buradalar. İşte bunlar. Karşı çete. Lan bana mı artist taslıyor? Ezeceğim. Silah sıkamıyorum. Mermi almam lazım. Lan. Geldiler. Lan. What is going on? Oğlum. Abi öldük ya. Lan. Yoksa bu GTA'nın en hızlı motoru mu? Lan hayır hayır. Seni kaçıramam. Tamam. Lan. Oğlum. KK. Oh shit. KK. Bana sıkıyorlar. Oğlum tek yeterim lan hepinize. Of şu paralara bak. Gel gel gel. Paralara bak. Ha. Lan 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 sen kimsin oğlum? Buna şey yaptım. KK. Oh shit. Lan bu değil bu değil bu değil. İn şundan ya. Lan şu motora bineceksin ya. Dangalak herif. KK. Oh shit. Bas abicim. Şunlara da sıkacağım. Nereye kaçıyorsunuz oğlum? Lan geliyor polisler geliyor. Of çok iyi kaçtım. GTA'nın haritasını da yavaş yavaş ezberlemeye başladım. Ne oluyor lan?
Tamam. Oğlum bu motoru hayatta yakalayamazlar yemin ederim. Beni bu motorla. Ön kaldırmayı bundan İki kişi binmişler. Memur bey gidin lütfen.
Fat boy, look at who's here, it's Running Man.
<laughs> Basketbol oynuyorlar.
What you think you back on the set?
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
<clears throat> Lan oğlum ne oluyor lan? Görevi de polislerle birlikte mi yapacağız? Bu ne saçmalık?
CJ, I warned your ass.
Ne yapacağız la?
Watch for those rollers as I tag this up.
Grafiti yapacağız. Morların üstünü yeşil yapacağız.
You go get them, and I'll keep the engine running.
Diyor ki böyle gördüğün şeyleri diyor, bunu nasıl çizebilirsin diyor. Aynen böyle mor gördüğümüz şeyleri yeşil yapabilirsin diyor. Ha yok, şuralarda yapacağız. Buralarda da var. Oğlum gidin ya. Hayır, ölmek istemiyorum ya. Uf. Bir de burada var.
I've been training for this all morning. I can kill you any time.
Lan! Yüzünüze sıkarım beyefendi.
I know what I'm doing. Get me a
I'll get him. It'll be therapeutic.
Come on, let's get into Ballas territory.
Yok abicim. Gözünüz önünde yapıyorum. Hayırdır oğlum? Hayırdır? Bunların bölgesinde bir de. Sıkarım vallahi kafanıza.
Get that fool!
Yemin ederim sıkarım kafanıza.
Polis ilk önce sen.
Got a gun in your face, huh?
Onu sikerim seni. La bu ne? Bu kim oğlum? Koş koş. Diyor. Git atla diyor. Koş. Ney burada? Burada bir tane şey var. Brofin. Bu ne oğlum? Buran nere? Ha burada da varmış. Lan nasıl ölürüm? Yok oğlum ya yeter amına koyayım ya. Ne oluyor la, buraya mı geliyor? Kafanıza sıkarım yemin ederim. Sprey değil silah sıkarım. Oğlum kimsiniz lan siz? Siz var ya. Bıçaklarım lan sizi. 5 bıçak darbesi.
You got scratched.
Saplarım. Kan gölüne döndürdünüz. Buna koduklarım. Böyle öldürürüm ha.
Come on, fight.
Come on fight diyor bir de. Lan on... Hayır. Lan oğlum ne olur ölmeyeyim şu polislere. Allah'tan başka bir isteğim yok. <laughs>
Carl, quick, get in!
Tamam oh lan sonunda. Sizi de öldürürüm ha.
Bro.
Lan polis lan Allah belanızı versin. Lan oğlum görür gelmez gelin zaten.
Back to the hood, CJ.
You got issues, officer.
Oğlum niye şehrin her yerinde polis var ya?
I ain't gonna say I told you so.
Bok mu var ya? Çok iyi park ettim yalnız.
Right, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kind of short, you know.
Tamam aga.
Took all my paper, man. Left small change.
Hadi evine.
Here, get yourself a beer or something.
Hadi hadi, elimizde de silah kalmış.
I'll catch up with you.
Of, 200 dolar geldi. Dun, da, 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 dun, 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 dun. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.